Arkadaşlar merhaba. İkinci seviye Etik Hacker eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere beş bin dokuz yüzüncü porta yönelik işlem gerçekleştireceğiz. beş bin dokuz yüzüncü ya da elli dokuz çift sıfır portunda, e, V N C servisi çalışmakta ve V N C servisi de uzak masaüstü, e, bağlantısı gerçekleştiren bir servis. Hemen sanal makinalarımıza geçiş yapalım. Metasploitable ikiye atanmış olan I P adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz üç. Kali Linux'a geçiş yapıyorum. Bu V N C servisine yönelik gene kaba kuvvet saldırısı gerçekleştireceğiz ve Hydra aracını kullanacağız. Önce port taramasını yapalım. Nmap tire S büyük S tire S büyük V yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz üç diyerek port taramasını başlatıyoruz. Yine kullanıcı adı, e, ve parola listemiz var. Ama kullanıcı adı listesini, e, bu videoda kullanmayacağız. Çünkü V N C servisine, e, bağlanırken bizden kullanıcı adı sormuyor. I P adresini zaten kullanıcı adı olarak kabul ediyor ve bize sadece parola bilgisini soruyor. Burada elli dokuz çift sıfır, e, V N C servisi aktif. E, buna erişim sağlayacağız. Dediğim gibi Hydra ile kaba kuvvet saldırısı gerçekleştireceğiz ve, e, parola bilgisini elde edeceğiz. Önce parolayı bulalım, sonra da bağlantının nasıl gerçekleştiğini görelim. Uygulamalar, parola saldırıları, online atak bölümünden Hydra G T K'yı seçtik. Target bölümüne yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz üç kaba kuvvet saldırılarında hep bunu kullanıyoruz. Niye? Çünkü hem hızlı bir araç hem bize, e, doğru sonuçları gösteriyor. Profesyonel bir program. Bundan dolayı birçok servise yönelik de işlem gerçekleştirdiğinden dolayı, e, bunu kullanıyoruz kaba kuvvet saldırılarında. Alternatif bir iki program daha var ama bunun kadar ön plana çıkmış programlar olmadığı için, e, bunu kullanıyoruz. Bu zaten gördüğünüz gibi burada, e, protokol bölümünde birçok servise yönelik işlem gerçekleştiğini, gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Bundan dolayı tercihimiz bundan yana oluyor. elli dokuz çift sıfır port numarasını yazıyoruz. elli dokuz çift sıfır V N C servisi olduğunu da buradan görüp yazabiliriz. Yazdığımızda zaten direkt, e, onu listede yerini buluyor. V N C'yi yazdık. Verbose'u seçtik. E, password kısmına geldik. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, yeni bir komut satırı açıyorum ve V N C servisine bağlanmak için V N C Viewer Boşluk yapıyorum ve buraya I P adresini yazıyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz üç. Görüldüğü gibi bağlantı gerçekleştiğinde bizden sadece parola bilgisi istiyor. Herhangi bir kullanıcı adı bizden istemedi. Dolayısıyla bu kenarda kalsın. Biz burada, e, kullanıcı adı kısmını devre dışı bırakmamız gerekiyor. Bunun için, e, buradaki tike işaretliyoruz ve kullanıcı adı denemeden sadece parola denemesini sağlıyoruz. Parola listesini buradan seçip tıklıyorum ve, e, password T X T'yi seçtim. Bunları işaretliyorum. Tuning sekmesinden, e, bunu olduğu gibi de bırakabilirim, düşürebilirim veya yükseltebilirim. İşlemi hızlandırmak adına. E, sonrasında Start sekmesine gelip Start diyerek işlemi başlatıyoruz. İşlem başladı ve görüldüğü gibi bir tane bilgi elde etti. Bunu da password bilgisi olduğunu elde etmiş oldu. Dosyamızda nerede bu bilgi? Görüldüğü gibi, e, dördüncü satırdaki bu bilgiyi elde etmiş oldum. Şimdi yaptığımız kaba kuvvetlerde hep wordlist kullanıyoruz. E, wordlist, wordlist oluşturma ile alakalı videoyu mutlaka bu sete ekleyeceğim. Hatta iki çeşit, e, wordlist oluşturmayı ekleyeceğim. Biri istediğiniz özelliklerde bir wordlist oluşturma olacak. Bir de kişiye özel bir, e, wordlist oluşturma, e, videosunu bu eğitime, bu sete ekleyeceğim. Çünkü yani birçok videoda kaba kuvvet saldırısını, e, işledik ve wordlist kullandık. Tabii ki şifreleri hani programın çalışılır, e, çalıştığını göstermek adına sadece burada, e, beş altı tane şifre ve kullanıcı adı kullandık. Ama iş gerçeğe döndüğü zaman, e, örneğin hedef bir olarak belirlediğimiz bir sistemde V N C portu, e, V N C servisi aktifse bundaki parolayı elde etmek için çok daha uzun word listlere ihtiyacımız olacak. Bundan dolayı word list oluşturmayı da bu, e, eğitime, bu sete ekleyeceğim. Şimdi parola bilgisini buradan elde ettik, kopyaladım ve bunu sağ tıklayıp buraya yapıştır dedim. Yapıştırdı. Burada görüntülenmiyor güvenlik nedeniyle ama oraya yapıştığını biliyoruz ve Enter diyerek sisteme erişim sağlıyoruz. Görüldüğü gibi, e, hedef bilgisayarda oturum açmış olduk. Burada tabii ki, e, bizim şu anda kullanmış olduğumuz, yani hedefimiz Metasploitable'ın içerisinde sadece, e, servisler aktif olduğundan dolayı, e, burada çok fazla bir şey yok. Mesela shell diyor, terminal editör diyor.
Örnek komut satırını açıp e, burada ifconfig yazdığımızda görüldüğü gibi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz üç I P adresindeyiz. E, bu şekilde hedefe erişmiş olduk. E, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.